Selamlar arkadaşlar. Merhabalar. Bu videomda sizlere sazan avında kullanacağımız yemlemek için e, mısır hazırlanışını göstereceğim. Ölçümüz üç kilogramdandır. Yarım çay bardağı toz şeker ilave ediyoruz. Yarım çay bardağı süt tozu ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz arkadaşlar. Bu ölçüleri üç kilogram üzerinden siz istediğiniz çoklukta azlıkta yapabilirsiniz. Ölçüler bu. Şu yemleme için yaptığım mısırın bana bir avantajı var arkadaşlar. Uzun süre ben bunu bozulmadan saklayabiliyorum. Asıl olan bunu e, saklama koşulları. Bunu anlatacağım size. Çok pratik yöntemle üç ay, dört ay, beş ay gibi zaman zarfı kadar muhafaza edebilirsiniz. Çünkü saklayacağım e, kaplarda bu kesinlikle oksijen temasına maruz kalmayacağı için mısırın ne rengi bozulacak ne formu kaçacak. Bu bana avantaj sağlıyor arkadaşlar. Ava gideceğim zamanlar mısır kaynatmakla uğraşmıyorum. Önceden kaynatıyorum, bu şekilde hazırlıyorum ve vakitten kazanmış oluyorum arkadaşlar. Yaklaşık olarak bu bir buçuk veya iki saat civarı kaynayacak. Yarım saate kadar da e, kaynattım ben mısırlar. Mısırlar iyicene böyle çatlayana kadar, e, şişene kadar kaynatacağız arkadaşlar. Tenceremizin kapağını kapattık arkadaşlar. Kısık ateşte bir buçuk iki saat civarı kaynayacak bu şekilde bu. Sonra bakacağız e, mısırların durumuna. Olduysa kapatacağız. Biz şimdi e, bu mısırlarımızı saklamak için uygun kapları yapmaya başlayalım. Malzemelerimize gelince arkadaşlar sıfır.
O yüzden avantaj sağlar. O yüzden her zaman için haşlanmış mısırı tercih edin. Nacizane tavsiyemdir. Arkadaşlar mısırımızı doldurduk kabımıza. İşlemimiz tamamdır. Şimdi gördüğünüz gibi hava çıkışı olacak bundan bir iki gün sonra bu reaksiyona geçmeye başlayacak. Hava buradan çıkacak ve geriye içeri girmeyecek. Bu netice itibarıyla bunun içine oksijen girmediği için buradaki e, mısır hiçbir şekilde bozulmayacak arkadaşlar. Buradaki e, önemli bir konuda şunu söylemeden geçmeyeyim. Şurada bir e, yüzde yirmilik mesafe bırakın arkadaşlar. Çünkü reaksiyon başladığında bu yoğunluk burada artmaya başlayacak. Yani taşırma ihtimaliniz var. O yüzden bu seviyede bırakmak en mantıklısı. Evet arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İnşallah bir sonraki videomuz bir av videosu olacak. Nasipse. Abone olup e, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.